Artık yeniden peygamber gelmeyecek. Bütün ahir zaman peygamberi gelmiştir 622'den kıyamete kadar. E peki insanlar şimdi kendisini nasıl kurtaracak? Çünkü İslamiyet yeniden şartlara göre gereken nizamı kurmanın temel esaslarını getirmiş. Ve nasıl kurulacağını da esasını getirmiş? İçtihad edilecek. İşte Kur'an-ı Kerim, işte hadis-i şerifler, esaslar ortada. İçtihad kim yapacak bunu? Alimler yapacak, ilim adamları yapacak. İçtihad edecekler ve bu devrin düzeni böylece ortaya çıkacak. İnsanlığın kurtuluşu işte buna bağlıdır. Bu çalışmayı kimler yapacak? Müslümanlar yapacak. Neden? Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki siz ümmetlerin en hayırlısısınız. Neden? Çünkü siz marufla emredersiniz, münkerden nehyeder. Maruf ne demek? Adil düzenin müsaade ettiği şey. Münker ne demek? Adil düzenin yasakladığı şey. Yani ne adildir ne değildir, bütün insanlığa öğretmekle görevli olan topluluk sizsiniz. Onun için en hayırlısısınız. O halde şimdi insanlığın beklediği medeniyeti Müslümanlar kurmakla mükelleftirler. Nasıl kuracaklar? Temel adalet hakkı üstün tutan zihniyete dayanarak bu medeniyeti yeniden temel esaslara uygun şekilde kuracaklar. Ancak bu yeni kurulacak olan ikinci İslam medeniyeti birinci medeniyetin kopyası değildir. Neden? Çünkü o devrin şartları başka, bugünkü şartlar başka. Bir tek misalle size söyleyeyim. Mesela bugün hakkı adaleti öğretmek için mekteplere bir ders koysanız ve İmam-ı Gazali Hazretlerinin sosyoloji kitabını okutsanız, en faydalı, en doğru bilgileri öğretmiş olursunuz. Ama bu yetmez. Neden? O çocuk o kitabı okudu, çıktı, başka bir köyüne gitti mektepten sonra. Bugün dünyada o kadar kuvvetli iletişim var ki Amerika'daki bir şey Samsun'un köyüne geliyor. Brezilya'daki bir şey Erzurum'un köyüne geliyor. Geldiği zaman oraya gitti. Orada solcu olarak yetişmiş birisi onu görüp diyecek, kardeşim sen böyle söylüyorsun ama bak Karl Marx diye bir adam gelmiş, o da bunları bunları söylemiş. Senin söyledikleri yanlış, onun söylediği doğru dediği zaman. Eğer bizim yetiştirdiğimiz insan mektepte Karl Marx nedir bilmiyorsa, onun hatalarını öğrenmediyse aldanır ve iş göremez.
Bundan dolayıdır ki bu yeni devirde mesela mektep kitapları yazılırken İmam-ı Gazali Hazretlerini yalnız başına okutmak yetmez. Nasıl bir insan doktor olurken sadece anatomi okuması yetmez. Mikrobiyoloji okuyacak, anatomi patoloji okuyacak ve tedavi okuyacaksa bugünkü öğretimde de o çocuğu okuturken diyeceksin ki bak doğrusu budur. Ama Karl Marx diye bir adam gelmiş şunları şunları diyor. Bunun söylediği şunun şunun için yanlıştır. Tabii bu torbayı da göstereceksin. Yanlıştır diyeceksin. Arkasından Amerika'da bilmem Keynes gelmiş, onunki bunun için yanlıştır. Sonra Friedman gelmiş, onunki bunun için yanlıştır. Çocuğu aşılayacaksın. O çocuk gittiği zaman gittiği yerde artık bu hastalıklara tutulmayacak. Onun için bugünün mektep kitabı 1000 sene öncesinin kitabının aynı olamaz. Bundan dolayı yapılması icap eden çok mühim çalışmalar var.